İyi günler, haberleri sunuyoruz. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım'la görüşmek üzere saat onda AK Parti Genel Merkezi'ne gitti. Kılıçdaroğlu'nu makam aracından inişinde Başbakan Yıldırım karşıladı. Görüşme Yıldırım'ın AK Parti'deki makamında gerçekleşti. Başbakan Binali Yıldırım, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den de bugün randevu istedi. M H P yanıtını anayasa toplantısı sonrası verecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, bakanlıktaki görevden uzaklaştırmalara ilişkin P K K terör örgütüyle ilgili çalışmalarımız var ve onu da önümüzdeki bir hafta içinde sonuçlandırmaya çalışıyoruz dedi. Kıdem tazminatı ile ilgili bir soru üzerine Müezzinoğlu, bunun Türkiye'deki çalışanın, işverenin ve çalışma hayatının en hayati konu başlıklarından birisi olduğunu söyledi. Müezzinoğlu, konunun paydaşlarının çok olduğunu belirterek kıdem tazminatını hakkaniyeti, adaleti ve sürdürülebilirliği içinde barındırması gereken bir düzenleme olarak nitelendirdi. Milli Savunma Bakanı Fikri Işık, Hava Harp Okulu'na ara sınıflardan girmek için yoğun talep olduğunu belirterek, ikinci sınıflarda iki yüz elli kişi alacağız. Yaklaşık bin iki yüz elli kişilik bir müracaat oldu. Üçüncü sınıflarda da yüz kişi alacağız. Burada da bin yüzün üzerinde müracaat oldu. Bunlar sevindirici rakamlar dedi. Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek, asgari ücretin bin üç yüz lirada tutulması için bir milyar liralık maliyet bütçe açısından büyük bir rakam değil dedi. Şimşek, Gıda Komitesi yeniden yapılanacak. Yakın coğrafyaya göre Türkiye'deki gıda fiyatlarındaki oynaklık dört kat daha fazla. Bunu çözmemiz lazım. Gıda Komitesi'nin tekrar yapılanmasıyla bundan sonra bir alanda suni bir fiyat artışı olursa erken uyarıyla gerekli tedbirler hızla alınabilecek diye konuştu. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Selin Sayek Böke, kanun hükmünde kararnameleri hemen Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız. Başka muhalefet partileri ne yapar bilemeyiz ama C H P ne halkın iradesine yedek kabul eder ne de iktidarın antidemokratik uygulamalarının yedek lastiği olur dedi. Çin Başbakanı Li Keqiang, New York Ekonomi Kulübü, Amerika-Çin İlişkileri Ulusal Komitesi ve Amerika-Çin İş Konseyi tarafından ortaklaşa düzenlenen akşam yemeğine katıldı. Li Keqiang, dünyadaki ekonomik zayıflık ve jeopolitik çatışmalardan kaynaklanan istikrarsızlık ve belirsizlik unsurlarından hiçbir ülkenin kendini muaf tutamayacağını kaydetti. Dünyayla derin bir şekilde kaynaşmış olan Çin'in istikrarlı ekonomik büyümeyi yavaşlamasına rağmen koruduğunu belirtti. Li Keqiang, bu yılın ilk yarısında Çin ekonomisinin yüzde altı nokta yedi büyüdüğüne ve bunun on trilyon Amerikan dolarına varan bir ekonomik topluluk için hiç kolay olmadığına işaret etti.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na hitap eden Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif, terörle mücadelede başarı kazanacaklarını söyledi. Çin Başbakanı Li Keqiang, New York'ta Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif'le görüştü. Görüşmede iki ülkenin stratejik işbirliği ortağı olduğu hatırlatan Li Keqiang, Çin'in üst düzey temasları koruyarak her alandaki işbirliğini ve koordinasyonu sürdürüp ilişkileri ilerletmeye hazır olduğunu kaydetti. Amerika Merkez Bankası politika faizini değiştirmeyerek yüzde sıfır nokta yirmi beş sıfır nokta elli aralığında sabit tuttu. Çin Başbakanı Li Keqiang New York'taki programını tamamlayarak Kanada'ya geçti. Kanada'yı on üç yıl aradan sonra başbakan düzeyinde ziyaret eden ilk Çinli lider olan Li Keqiang, Ottawa'ya varışının ardından bir açıklama yayımladı. Sağlam temele sahip iki ilişkilerin dev potansiyel ve çok büyük gelişme fırsatı barındırdığını belirten Başbakan Li, bir ay içinde karşılıklı gerçekleşen başbakan ziyaretlerinin Çin ve Kanada'nın bu ilişkiye verdiği önemi gösterdiğine işaret etti.
Spor.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Spor Toto Süper Lig'in beşinci haftasında yirmi dört Eylül Cumartesi günü sahalarında yapacakları Galatasaray derbisinde sonucun kendileri için iyi olmasını beklediklerini söyledi. Ziraat Türkiye Kupası ikinci eleme turunda Trabzonspor, bölgesel amatör lig ekiplerinden Serhat Ardahanspor'u altı sıfır yenerek üst tura yükseldi.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısıyla Diyarbakır, Adıyaman, Bingöl ve Muş çevrelerinin aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Orta ve Doğu Karadeniz kıyıları, Adana'nın doğusu, Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesi, Osmaniye ile Hatay kıyılarında kuvvetli, Trabzon ve Rize ile Artvin'in kıyı ilçelerinde yerel olarak çok kuvvetli ve şiddetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı kuzey kesimlerde hissedilir derecede olmak üzere kuzey, iç ve doğu bölgelerde azalacak, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacak. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.